Merhaba, Filiz Vural ben. 19 yıldır Daikin Türkiye ailesinde yer alıyorum. Kredi Kontrol Departmanı'nda kredi kontrol yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Benim serüvenim Airfel'le başladı. Yıl 2005. Eski bir iş arkadaşım, adı Emel, Airfel'de çağrı merkezinde görev yapmaktaydı. Ve ayrı şirketlerde işe başlamıştık. Sürekli beni ziyarete gelirdi. Ve sürekli çalıştığı şirketi bana anlatırdı. CV'mi almak istedi. CV'mde bir pozisyona başvurmak için ve Airfel'deki yaşamım da benim bu şekilde başladı. Bahsettiği şeylerin hepsini de ben yaşamış oldum. Çünkü en çok konuştuğumuz şey aile ortamı olması ve çok huzurlu olmasıydı. Çalıştığım insanlar ve insan odaklı sistemde yer aldıkça ben de burayı çok sevdim. Çok yoğundum ama çok butik bir takım vardı. Kolay iletişim sağlayabildik. Ekiple rahat kaynaştık. Dikkatimi o gün de çeken, bugün de çeken şey bizim şirket olarak her zaman insan odaklı. Yani personel için, müşteri için, bayisi için, distribütörü için, çevre için, çevre duyarlı, insan odaklı ön planda tutulan bir şirket. Geldiğim günle bugünkü heyecanım arasında hiçbir şey değişmedi. Ben bugüne kadar bu şirkete hiçbir zaman ayağım geri giderek gelmedim. Benim kızım dahi anaokulunda memleket sorusu gelmiş. Anneniz ya da babanızı bir memleketini anlatın diye. İşte ben de anlattım, ettim. İşte akşam geldi. Dedi ki anneciğim dedi, ben dedi senin memleketini anlattım dedi. Ne anlattın dedim. Daikin'i anlattım dedi. Yani çocuk da artık benimsemiş durumda. Biz ailecek de yani iliklerimize kadar hakikaten bu şirketi yaşıyoruz, seviyoruz da aynı zamanda. Çalışma sürem boyunca iki departmanda çalıştım. İlk olarak satış bölümü içerisinde çalıştım. Satış bölümünde çalışıp masanın diğer tarafında hem cari hesap aslında yine vardı ama daha çok satış biriminin o ruhu ve enerjisiyle ve onların ihtiyaçlarına yönelik bir kurgudan. Şu an kredi kontrol risk tarafındayım. Masanın diğer tarafındayım. Ama diğer tarafta da masanın diğer tarafındaymışım gibi de hissetmiyorum. Yani ayrı bölümler, ayrı yöneticiler, işlerin şekli çok fazla değişken ama genel itibariyle satışta çalışmış olmanın verdiği empatiyi ben bugünkü yaşadığım işte satışta diyalog kurarken bunu çok fazla kullanıyorum. Bence ilki Airfel'le başlayış noktam. Sonrasında Daikin Airfel'i satın aldı ve orada ikinci bir kilometre taşı yer aldı. Üçüncüsü de sanıyorum kredi kontrol bölümünün artık kurulması ve benim de orada kredi kontrol yöneticisi olarak devam ediyor olmam benim için kilometre taşlarımdır diyebilirim. Daikin Grup felsefesinin çoğunu uyguluyoruz zaten. Bunlar da en yakın hissettiğim yine Gemba. Ekip olarak da 2000 hatta 18'den itibaren bizzat bunu uygulamaya başladık. Bunun kıymetli olduğuna inanıyoruz. Daikin'deki gelecek hedeflerimizde şöyle geçmiş başarılarımıza bakarak, bu mevcut kabiliyet ve yeteneklerimize, enerjimize bakarak Daikin Global içerisinde daha merkezi bir yönetim içinde diğer ülkelere liderlik edebilen bir yapıda bölümümün de yer almasını istiyor ve umuyorum.
Daikin doğru hava uzmanı.